Evet arkadaşlar, Batuhan Oyundan'ın yeni bir bölümündeyiz. Bugün size Minecraft'ta forma yapımını göstereceğim. Tamamen modsuz, gördüğünüz gibi. Hiç mod yok. Şimdi başlayalım. Böyle kazan gerek. Su gerek. Ve bayağı bir alalım suyu. Ve bu Duye diye yazılan bu redmiş. Şu bu yellow. Yani sarı, turuncu, şey gibi onlardan alıyoruz. Başta kazanlarımızı bir koyalım. Bunları tek bir kazanla da yapabilirsin. Ben şimdilik kolaylık olsun diye bir sürü kazanla yapacağım. Yerine su koyalım. Tamam. Şimdi her birinin içine ayrı bir renk koyalım. Bunu, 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 bunu alalım. Buna sarı koyalım. Buna şey koyalım. Kırmızı koyalım. Ve sonra pembe, mavi. Böyle koyalım. İşte şurada mı? Aa, dur pardon, üzerimde. Bunlar deri ceketler. Ben önceden boyamıştım. Yenilerini almayı unutmuşum. Kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi bunu istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bunu bir sarıya bandırıp şunu da sarıya bandırın. Bunu kırmızıya bandırın. Bunu da kırmızıya bandırın. Ya sarı kırmızı bir tane forma. Çok basit. Başka renklerde de yapabilirsiniz. Yani bunları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela ne yapalım? Fenerbahçeli yapalım. Bizim çoğunluğun tuttuğu takım işte. Fenerbahçe'de dolaşın işte. Fenerbahçe. Sonra kız ya da başka bir renk isteyenler şu tohumlardan bularak herhangi birine ve hangi renk isterse onları bulması bir tane kazan, su ve deri zırh yeterli. İstediğiniz deri zırh da olur. Çorabı da eski rengine döndürmek için normal suya bandırın. Deniz suyu da olur. Evet, gördüğünüz gibi eski renginde. Bunu şey yapalım.
Evet, sarımızı da bitirdik. Böyle Galatasaray'da dolaşın. Ya istediğiniz renkte dolaşın. O beni ilgilendirmez ama ben size yapılışını gösterdim sadece. Bunlar böyle hem güzel duruyor. Evinize de süs olarak yapabilirsiniz. Top modları oluyor. Ben şimdilik sahayı çok fazla zamanım olmadığı için çok özenerek yapamadım. Ya yani top modunu indireceksiniz. Topu şuraya koyacaksınız. Götüreceksiniz. Vuracaksınız. Gol girecek. Bundan başka bir alternatif yok. Yani takımları belirlemek için de şunları kullanabilirsiniz yani. Böyle tek sarı da dolaşabilirsiniz. Tek kırmızı da dolaşabilirsiniz. Böyle hangisini bulursanız o yeterli. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.